Hello, good morning.
Good morning.
Can you say something with one word about Krabi?
Welcome to Krabi. Welcome ค่ะ
Krabi'den, Ao Nang'dan herkese selamlar, merhabalar. Buraya geldim, şimdilik hava güzel. Ao Nang'ı biraz gezeceğim. Daha çok tadım yapacağım. Burada güzel bir nightmarket var. Bir ufak var, bir büyük var. İlk önce ufağına gideceğim. Daha sonra büyüğe gideceğim. Tadım yapacağız. Orada farklı lezzetler tadacağız. Burada ayrıca bayağı ünlü ada turları var. dört ada turu, yedi ada turu. Hostelde de tabelası var. Orada da fiyatları göstereceğim size. Ben daha önce geçen yıl aldım. Ee, birkaç adaya gittim arkadaşlarımla. O yüzden bu sefer gitmeyeceğim. Ama ilgilenenler için fiyatları göstereceğim. Videolarımı beğenirseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Kanala desteklerinizi bekliyorum. Hostelde göstermek istiyorum. Bakın burası barı. Burada ortak alanlar var. Gece bayağı kalabalık oluyor. Burada beer pong turnuvaları yapılıyor. <laughs> Burada bazı turlar var. Bakın dört ada turu var mesela. Bimba, Poda Adası, Chicken Adası, Secret Adası ve Railay Beach'e gidiyor. Bir tane yemek var bedava. Şnorkel yapabiliyorsunuz. Burada da e, beş yüz bahta. Evet, bunu yap yapacağım büyük ihtimal, kayak turu. Bunu alacağım muhtemelen. Bakın burada bir tane havuz var.
Gündüz vakti gayet güzel oluyor burası. Kalabalık insanlar geliyor, müzik son ses açılıyor. Şurayı da göstereyim hemen, böyle bir dağın yanındayız. Burada uzanmak için yerler var. Şimdi çıkalım. Birazcık turların fiyatlarına bakacağım, karşılaştıracağım. Hem hosteldekiyle pahalı mı ucuz mu? Ama dışarıda muhtemelen yedi yüz sekiz yüz baht olacak. Hostelde birazcık daha ucuz. Birazdan çamaşırlarımı almaya gideceğim burada. Hostelde çamaşır yıkamak için gerekli ekipman yok. Dışarıda yıkıyoruz. Dışarıda bir yere verdim bir tane ablaya. seksen baht iki kilo. bir kilosu kırk baht, iki kilosu seksen baht. Arkadaşlar bahtı çevirmiyorum Türk lirasına. Çünkü birebir şu anda. Neredeyse birebir. Baht geçti Türk lirasına ama hala birebir diyebiliriz. Şimdi karşıya geçelim. Biraz da denizi göstereyim size, sahili göstereyim. Bakın burada trafik tersten aktığı için her zaman sağ sol sağ yapmamız lazım. Güzelliğe bakın. Burada kayaklar, kayak demişim. Burada tekneler böyle geliyor. Sizi alıyorlar. Bütün her yerde bir sürü tekne görebilirsiniz. Yaklaşalım birazcık şöyle. Orada da var. Buradaki karşıdaki adalara götürüyorlar. Yaklaşık mesela Railay Beach'e götürüyorlar. Phi Phi'ye götürüyorlar. Değişiyor ya, günlük turlar var, yarım günlük turlar var. Çok yakında bir sürü ada var. Burada sabah bazı insanlar spor yapıyor, koşuyor. Bazı insanlar yürüyor sadece. Şöyle kaldığım yeri de karşıdan göstermiş olayım. X-Base Hostel'de kalıyorum. Buranın bayağı kalabalık hostellerinden bir tanesi. Ama tam bir parti hosteli. Uyumak istiyorsanız sakın buraya gelmeyin. Uyumanızın mümkünatı yok. Burada pişiriyor teyze. Tereyağını attı tavaya. This is roti. Bu rotiymiş arkadaşlar. Şimdi onu dikkatli bir biçimde serpti. Bütün yağı emdi zaten ama. Şimdi peynir geliyor. Burası da böyle bir yer bu arada.
Bakın bir sürü yemek var. Peyniri de ekledi üstüne teyzem. Oh oh oh. Şimdi onu kare yapacak herhalde. Oh. Tabak geldi. Biraz da öteki tarafını pişirecek mi? Pişirmedi. Hazır. Rotimiz geldi arkadaşlar. Böyle bir şey. Pankek gibi aslında, çok farkı yok. Bunu yemek için kamerayı bırakmam lazım. Şimdi rotinin tadına bakalım. Ben peynirli aldım, üstüne de mayonez eklettim. Güzel ama şeker de var bunda. Şekerli aynı zamanda. Şimdi peynirli deyince ben biraz daha tuzlu olur, çok şeker tadı alınmaz diye düşünmüştüm. Güzel. En azından şekere ihtiyaç var. Yemek yerken biraz da Ao Nang'dan bahsedelim. Krabi'den geldim ben buraya. üç saat falan sürdü zaten. Burası küçük bir yer. Krabi'den yaklaşık yirmi dakika uzaklıkta şehir merkezinden. Sahil kasabası diyebilirim. Çok kalabalık yok. Phuket'teki gibi bir sürü masaj yeri yok. Masaj yerleri var ama kaliteli duruyor yani, gerçekten masaj yapıyorlar gibi. Denizi çok beğenmedim arkadaşlar. Bugün gittim. Yani deniz çok berrak değil. Ben görmediğim suyu sevmiyorum. Buranın denizini çok sevmedim ama burada çok ünlü ada turları var. dört ada turu var, yedi ada turu var. Yani Ao Nang'ın olayı aslında güzel adalara yakın olması ve ada turları. Ben geçen yılda buraya gelmiştim. Arkadaşlarımla gelmiştik, kalmıştık iki üç gün. Burada bir sürü parti hosteli var. Çok fazla. Kaldığım hosteli de göstereceğim size. Aslında o olay hostellerde, yani akşam hostellerde partiler oluyor. Bayağı da kalabalık oluyor. Benim kaldığım hostel, yani uyumak imkansız yani. Gece saat üç bangır bangır müzik çalıyordu. Çok yorgunum diye uyudum.
Onun dışında eğer ki böyle şeylerden rahatsız olan biriyseniz parti hostellerinde kalmayın. Uyuyamazsınız, rahatsız olursunuz. Onun dışında Ao Nang'a gelinir mi? Henüz erken bunu söylemek için ama çok aşırı canlı bir yer değil. Burayı mevsiminde, sezonunda görmek lazım. O da Aralık'tan sonra zaten. Ama hava bayağı sıcak bugün. Yani bu arada bilgi vereyim, bu peynirli roti, roti miydi? Roti miydi? elli baht, yani elli lira arkadaşlar. Yaklaşık bir buçuk dolar falan herhalde. Şimdi night market'e gideceğim. Biraz sokak lezzetleri deneyeceğim. Phuket'te yapmıştım. Bir de Ao Nang'da, Krabi'de tadına bakalım. Burası küçük bir nightmarket sanırım. Şöyle aralara dalacağız. Bakalım. Burada alkol satıyorlar. Bir sürü hediyelik satıyorlar. Hello. Maybe later, thank you. Burada bayağı bir çeşit var. Bakın.
นี่ค่ะเป็นผู้ซีฟู้ดนะคะผัดไก่สาหร่ายนูเดิล
Also yengeç iki yüz elli baht. Bakın mavi yengeçler iki yüz elli baht. Burada güzel bir şeyler pişiyor. Tabak güzel bir tabağa benziyor. Buradan gidelim. Ama burası küçük bir market sanırım. Bakın balıklar iki yüz elli var. Hello. Hello, hello brother. Herkes sıcakkanlı. Bakın burada bayağı bir atıştırmalık var. Mesela şu elli beş baht. Mesela karides elli beş baht, bir ta-, bir tane büyük olanı. Üçü yüz altmış. Burada yine bir şey. Daha çok meyve var. Hello.
Şimdi Fransız bir tane arkadaşla tanıştım. Onu bekliyorum aslında yemek için. O da Asya'yı geziyormuş. Birlikte bir yemek yiyeceğiz. Burada bu bayağı popüler bir aktivite Tayland'da. Taylandlılar bayağı seviyor. Bakın arkadaş vuruyor şimdi. Fiyatlara on beş mermi seksen baht, yirmi beş mermi yüz baht gibi. Tüfeği de böyle gösterebiliriz. Bizim orada genelde balon olur. Burada balon yok. Böyle oyuncak vuruyorlar. O vurdukları oyuncağı alıyorlar sanırım. You wanna try? Okay. Arkadaşım deneyecek şimdi. Okay. Ah, it was so close ha. <laughs> Yakındı. Sallandırdı ama düşüremedi. Vurdu. Yeah. Yeah. Akın, akın. Okay. Evet, arkadaşım vuruyor. Yaklaşık üç tane falan indirdi. Bayağı iyi vuruyor. Şimdi burada sosisler var. Thai sosisi diye geçiyor. Bakın. Domuz etinden yapılıyor ve körili. How much?
Fifty.
fifty.
Yeah. Like one uh, one euro fifty cents.
Ah. Yes. Bir parçası otuz baht, ikisi elli, üçü yüz baht. Burada da böyle abi pişiriyor. Şimdi arkadaşım sosis verdi. Bunu deneyeceğim. Tadı kötü değil. Tadı gayet güzel. Limon sıkmışlar. Limonlu bir sosis. Fena değil ama. Böyle meyveler de satıyorlar. Timsahlara bakın. Wow. Sadece bir simge olarak şey yapıyorlar ama demek ki burada timsah eti satılıyor. Dayı timsahları pişiriyor.
Bakalım. Burada timsahlar pişiyor. beş parçası seksen dokuzmuş. Ahtapotlar var. Böyle seksen bahta. Karışık var. yüz baht. Büyük ihtimal bundan alacağım ya da ee, balık alacağım. Hangisinden alacağım emin değilim. Hello. I'm just looking. Maybe. Şimdi arkadaşlar bir tane karışık deniz ürünlü şiş aldım. Ee, yüz baht tanesi. Farklı şeyler de deneyeceğiz. Uh, where is the number? How can I? Yeah. You gonna save me? Okay. Okay. Thank you. ten minutes. Okay. Thank you. on dakika sonra gel dediler. Can I record? Böyle pişecek. Burası bayağı hareketli. Burada kurabiyeler var. Güzel gözüküyor aslında. Burada yirmi beş bahta sushi'ler var. Bayağı bir sushi var. Şöyle yakından çekelim. Şurada döner var. Burada Japon pizzası var. O- Okonomiyaki. Okay. Hello. Can I record? Yeah. Yumurta, yumurta. Okonomiyaki. Okay. Böyle yumurtalı rol yapmışlar. Gayet güzel gözüküyor. Şimdi burada kocaman etler satıyorlar böyle. Ağırlığına göre bayağı büyük. Burada da yine okonomiyaki yapıyorlar. Bir tanesi kaç baht? seksen dokuza var, yetmiş dokuza var. Şöyle göstereyim. Burada böyle haşlanıyor sanırım buharda. Burada da kızarıyor. Orada da I'll try. Burada bir et pişiyor böyle. Burada da dumpling yapıyorlar. Hello.
Burada mısır. Mısır topları var küçük. What's that? Do you know?
Hmm. Hello.
Butter crow.
I don't know what's it. So mango sticky rice bestseller. Ah, nice to try and not big one, you know.
Hmm, mango sticky rice.
Like,
Ah, it's like a snack.
yeah, I think uh, should be nice for the de- dessert.
Okay. Mangolu bir şeymiş. Böyle pişiyor arkadaşlar.
I already tried this one.
Yeah.
Okay, let's try.
İşte burada arkadaşlar böcekler var. Ee, Vulgaris, silkworms, grasshoppers, crickets ve akrep. Bakın akrebe bakın. Şimdi bunlardan deneyeceğim. Hangisinden denesem diye düşünüyorum. Karışık varsa karışık deneyebilirim. Aa, okay. One spoon is fifty baht. Okay.
อ่า mix ได้นะ one two three four mix one hundred Yeah, little little little.
one hundred baht.
Yeah, you want to try everything?
Yeah, why not? And also scorpion in uh, one hundred baht include.
No, scorpion one fifty.
It's ah, it's just okay. I got it. So I can uh, get mix.
Mix one hundred.
Yes.
Okay.
Yes. Yes, please.
Okay, try it.
Scorpion ได้ไหม
No, not scorpion.
Very good นะ
I will not.
Maybe later. <laughs> Şimdi mix aldım arkadaşlar. Bakalım. Şimdi böyle hazırlıyor. Bayağı da sıcak. Thank you. Şimdi böyle bir şey aldık. <laughs> Deneyeceğiz.
Thank you very much. Ready to try that?
Uh, can you record it?
Yeah, of course.
Okay. Okay.
This way.
Şimdi karışık bir kaşık aldık. Böyle gösterelim. Hmm. Arkadaşlar cips gibi. Herhangi bir tadı yok. Herhangi bir tat alamıyorsunuz. Sadece tuzlu. Okay, thank you. İşte böyle bir şey. Arkadan bayağı ses de geliyor ama karışık şişi aldım. Böcek de var birazcık burada. Bakalım bu ikisini yiyeceğiz. İlk önce şişten.
Şu an sadece biberle domates var. Yok. Biraz da ananas geldi. Hmm. Kalamar var sanırım. Tadı güzel. Arkadaşım Axel de gyoza almış.
Yeah.
It's a with chicken,
With chicken, shrimp, and uh, pork.
shrimp,
I think like
pork. Karışık almış arkadaşlar. Ee, also this is potato, right?
mm, Japanese dessert.
Ja Aa.
Inside with uh, like chocolate, one is chocolate, one I don't know the name because it's Japanese.
Aa. Okay. Bu da Japon e, tatlısıymış. İçinde çikolata var. E, diğerlerinde bilmiyor Axel'de. Ama değişik bir şeye benziyor. Bon appetit. Şimdi bu It's Japanese, right? Heh. Japon tatlısını deniyorum arkadaşlar. This is like normal çikolatalı kek gibi. seven eleven'dan bir tane atıştırmalık aldım. Daha doğrusu yemek, atıştırmalık değil. Bu tavuklu bir e, pilav gibi düşünebiliriz. Yanına böyle kaşık çatal da veriyorlar ve bunu ısıtıyorlar sizin için. Hazır olarak yiyebiliyorsunuz. Şimdi burada bunu yiyeceğiz. Açıp göstereyim size bunu da. Açık hali de bu arkadaşlar. Bakın tavuk var, pilav var, körili. Ee, fena değil. Yalnız buna acı sosu var bir tane. Acı sosunu atarsanız inanılmaz acı oluyor. Ağ- ağzınızın uyuşmasını garanti edebilirim. Acı sevenler için tabii e, güzel olur. Tadına bakacağız şimdi. Burada sürekli, sürekli tekneler geliyor gidiyor sahilde, sahile. Çünkü çok fazla ada var ve burası ada turlarıyla ünlü olan bir yer aynı zamanda. Şimdi bakalım. Nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Biraz tavuk aldım. Şöyle. Tadı fena değil. Fiyatı da yaklaşık kırk baht, yani bir dolardan fazla. kırk liraya falan geliyor. Yo, bir dolardan, bir dolardan fazla aynen.
Tadı fena değil ama doyar mısınız bir öğünle? Emin değilim. Çok aç değilseniz doyarsınız ama. Hello guys.
Hello.
Where are you coming from?
<laughs> I'm Australia.
You?
Australia.
Australia. Oh, nice. Uh, can you say something about uh, Krabi with only one word?
Yeah. Um, sunset.
Sunsets.
Yeah.
Hello. Uh, tell me something about Krabi with only one word.
Only one word. Um, gonna be island.
Island.
Yeah. <laughs> I like island.
Okay, thank you. Bro, where are you coming from?
Hello. Hey, how are you? Yeah, co- coming from France?
France.
Yeah.
It's nice. Okay, I have a question to you. Uh, can you say something about Krabi with only one word?
Only one word.
Yes.
I will say sunset.
Sunsets.
Yeah, like that.
Yeah. Thank you. Thank you. Hello.
Hi.
Can you say something about Krabi with only one word?
Paradise.
Paradise.